Hayaletlerle de konuşmazsın ki be.
Bütün hayaletlerde Deogen çıkmaz ki be.
Seviyor, kalbine sapladım. Ne tür bir hayaletle uğraştığımızı keşfedecekmişiz.
Heh.
Haç ile hayaletin avlanmasını engelleyecekmişiz.
Hı.
Hayalet birini ko- Bunu geç.
Niye geçiyorsun ya? Tütsüyle geçer.
Ekibiniz ekibinizin bir hayalet üyesinin bilmem nesinin şeyi.
Ben hallederim onu.
O.
Aktiviteye şahit olsun. Okey, E M F'le bulacağız.
He, Jane Jane Elliot.
Onu, onu sen yine de öğrenmemiş gibi yap. Çok kullanma da.
Tamam tamam. Şşş. Şimdi şey nerede? Ben ne alıyordum? Kameram var. Bir de şunu alayım.
Yine nakliyata başladım ben. <laughs> Taşıma görevi.
<laughs> Taşıma göre.
Ben de ben de rahat ol.
Bir anda yapmadım mı reklamını?
Haç al abi. Ne?
Bir anda yapmadım mı?
Ha, segment taşımacılık ha.
Sevmen taşımacılık. Ulan! Seviyor.
Buldun mu?
Dıt ediyor, dıt ediyor. Genç misin?
Neye dıt ediyor acaba?
Yaşlı mısın? Neredesin? Ananı! Seviyor old. Bir şey dedi.
<laughs> Old mu?
<laughs>
Kanıt. Birincisi ruh telsizi.
Ruh telsizi var.
Yapıştır. İyi iyi, bu bizi kendini bulduracak.
Evet evet. Hayalet küresi bakmıyorum. Hayalet küresi.
Şimdi kamerayı alayım geleyim.
Hayalet küresi. Hayalet küresi yok sayıyor.
Şey ne?
Ne?
Ee, lanetli eşya ne?
Bilmiyorum ki.
Yerlerini biliyorsan bir baksana.
Ben hiç bilmiyorum vallahi. O küçük evin biliyorum sadece.
Ben de bilmiyorum. Ben hiçbirininkini bilmiyorum. Yeri tam belli mi? Aha.
Hı hı.
Nerede?
Tuvalet tuvalet. Ben yine şey bakıyorum küre.
Bir tane fotoğraf çektim. İnşallah işe yaramıştır. Yaramamış.
Parmak izi bakalım hemen. Kanka küre yok galiba, biliyor musun?
Böyle şeylere bakıyorum. Kanki saklanma yeri bulsam.
Bulayım. Burası. Seviyor. Lan seviyor.
Ha.
Discord kapandı.
Fark ettim. Holde var saklanma yeri kanki.
Tamam, burada bir tane var kanka. Küre yok. Bu kesin şey. Dondurucu soğuk da yok.
Şeyi yeni açtım şalteri ya.
Ama ağzımdan duman çıkardı.
Yok lan, çıkmıyor galiba şalter olmayınca.
Çıkıyor çıkıyor.
Çıkıyor mu?
Çıkmaz olur mu?
Bir E M F verse. Kapıya dokunsa.
E başta verdi işte E M F. Niye çıkarım yapamadık oradan?
üç kanki üç verdi. E M F'i bilmiyorum da. Şey istiyorum, kapıya dokunsa da parmak izine baksak.
He, ben hep şey yaptım. Ne oluyor?
Bir de şu dotsları, aha. Oğlum sikerim ama ya. Bana hırladı tısladı dört E M F.
E M F dört. Kanka sana kesin söyleyeyim.
Bir şey attı.
Küresi yok. Bunu attım artık.
Bu E M F şurada bir kalsın. Şu dots'u ver. Dots buranın. Bu dots'u ver. Bu dots buranın. Şuradaki yazıyı al. Şuraya koy. Bunu al. Buraya koy. Şuradan kamerayı da ver. Ne oldu lan?
Ben ne hangisine dokundu?
Bilmiyorum ki. Ama bayağı dokunmaya başladı ha.
O zaman ulan işte dost mu vardı?
Bayağı bir dokunuyor ha.
Kanka ben bir tane şansımı denedim. Etkileşim çektim <laughs> seviyor.
Güzel güzel. <laughs>
Bekle ben de bir fener alıp geliyorum.
O holde bu lavuk ya.
Kesin orada.
Bu holde bu holde. Tamam burası. sekiz nokta dokuz.
Şöyle şunu alayım. Seviyor. İki tane içecek kadar akıl sağlığımı düşürmüş, haberin olsun.
Ben de iki tane içeyim bari.
Bir tanesini attım bak yerde, dikkat et.
Okey şimdi. Şu şeyi bir aç abi. Dots'una bir bakayım şunun.
Goryo olabilir mi ki?
Olabilir belki, o yüzden göremedik Dots'u.
Hayır olamaz. Ruh telsizi.
Ha doğru.
Deogen olabilir Seviyor.
Hadi.
Seviyor Deogen, Seviyor Deogen.
Hadi. Oyunun o, oyunun en zevkli şeyi.
Adı neydi bu piçin?
<laughs> Yapma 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 dur yapma.
Jane Elliot. <laughs> Dur dur. Gel gel.
Yapma dur, Dots'a bakıyorum.
Gel gel gel. Jane Elliot. Jane Elliot saldır saldır saldır. Jane Elliot.
Bence biraz sakin olmalısın.
Jane Elliot. Saldır saldır saldır.
Dots yok bence.
Jane Elliot saldır.
Yok derken gizli olabilir tabi.
Saldır saldır saldır. Jane Elliot.
Tolga dur saldırtma, geliyorum.
He.
Benim fenerim olur musun?
Jane Elliot saldır. Olurum gel. Ya olurum seviyor. Gel.
<laughs> Gel.
Jane Elliot.
Saldırtma bir dur. Aşağı garaja gelsene. Fener tut. Ben önümü tut. Bana bakma. Heh. Bana baktığında göremiyorum önümü.
Tamam.
Lan. Nerede?
Jane Elliot saldır saldır saldır.
Saldırtma oğlum, manyak mısın? Dur. Şu lanetli eşyayı bulalım ya.
<laughs> Nereden bulacağız oğlum?
Gel bakayım. Burada bir tane.
Bin tane şey var.
Bir tane amına koyayım seni, kamera. Aha buldum.
Ne?
<laughs> Ben gidiyorum.
<laughs> Seviyor.
<laughs> Gidiyorum ben, dur.
<laughs> Kafasına sapladım.
Evden çıkmam lazım.
Kafasına bir daha sapladım.
<laughs> Çıktım.
A
Al kapı. <laughs>
Deogen, Deogen.
Al hadi buradan tütsü yaktım attım amına koyayım. Belki bir işe yarar.
Deogen.
Oğlum hayır ya.
Deogen.
Burada mısın?
Seviyor bu beni bulamıyor. Mal galiba.
Saklanma yerine girdin mi?
Aa Deogen, Deogen.
Nasıl Deogen?
Seviyor Deogen değil.
Kanki acil hole gel.
Seviyor Deogen değil.
Hole gel, hole gel.
Hol neresi?
Kapıya gel, kapıya.
Seviyor geliyorum Seviyor tut. Yak, yak Seviyor.
Attım, attım. Attım alın.
Yak.
Hadi kaçtı mı?
Yak, yak hayır.
Kaçtı, kaçtı, kaçtı.
Hayır, hayır, hayır.
Kaçtı kanki, kaçtı. Vallahi görev oldu.
Ha!
<laughs>
Seviyor. Aç, aç, aç. Oh. Deogen değil, Deogen değil.
Peki böyle hayat kurtarış gördün mü?
Yok yok çok iyiydi, çok iyiydi.
Abim mükemmeldi.
Vallahi mükemmeldi.
<laughs>
Oh.
Deogen değil. Deogen değil. Deogen taklidi mi yapan mimik de değil kanki.
Deogen değil, Deogen değil. Değil değil şey yok.
<laughs> Çok iyi.
Karala Deogen'i karala. Şerefsiz manyak koşturuyor leş köpek gibi.
<laughs> Ah.
Kapıyı açtı bir de içeri giriyordu piç.
<laughs> Abi süper kurtardım yalnız ha.
Oh. İyiydi iyiydi iyiydi. Bu Morayı da değil seviyor.
Niye?
Yok kanka bu Morayı olsa şey yapardı.
<laughs>
O yakalardı beni. Çok hızlanırdı. Bu yavaş birazcık.
Oğlum akıl sağlığı a- içti ya iki tane.
He, bu Morayı o zaman.
Bak ya.
Tamam.
Dots kesinlikle yok abi. Yarım saat oldu. Olsa verirdi.
Yok yok dots yok kanka. Bu parmak izi veya hayalet yazısı.
Bence de. İki tane kağıt koydum zaten oraya. Tuza gerek yok. Adam istemedi de.
Veya E M F beş.
E M F dört verdi kanki. beşi vermez miydi o ara?
Verebilirdi ama vermeyesi tutmuş mudur mudur?
Ver abi.
Şöyle ne alayım ben? Fotoğraf kamerası aldım bitti.
Şimdi
E oğlum her kamera için şey mi? Seviyor.
Burada değil, yer değiştirmiş.
Her kamera için beş hak mı var?
Evet.
Ben bir tane kamera aldım.
Toplamda da on hakkın falan var galiba.
Kanka dots var gibi görüyorum. Ben
Kanki burada değil. Nasıl dots var?
kanka bilmiyorum, şuradan bir şey geçer gibi oldu. Ben paranoya
Aa yedi derece lan tuvalette. Aynen burada. Ver şu dots'u. Hayalet yazılarını da ver abi.
senin kafanı çekmişim.
Şu an saldırırsa beni o kadar basit alır ki. <laughs> Ananı sikeyim senin.
<laughs> Dots var değil mi?
Yazı yazdı herhalde. Yazı mı yazdı?
Yazı mı yazdı?
Sen o ses neydi?
Dots mu var? <laughs> Ben şeyi açtım, bunları açtım.
<laughs>
<laughs> Manyak, ondan da korkmazsın.
Ona da korkmazsın ya.
<laughs> Ulan <laughs> dedim hayalet mi saldırıyor, ne oluyor?
Onu niye açtın oğlum? Allah Allah.
Kanka ne bileyim, şey kapatır mapatır belki etkileşim.
<laughs> Abi şaka gibi. Bak bir şey attı.
Suyu hoparlör al, yok ben Tamam kanka bulduk işte, ben demiştim ya beş diye.
Bak bak beş. E M F beş. E M F beşi koy. Wraith Twins Spirit. Ne diyorsun?
Kanka Spirit olabilir, saldırmıyor.
Kanki Twins olamaz. Öbür taraftan bir şey atmadı hiç.
Bak Spirit diyor ki çok güçlü ama saldırgan değildir diyor kanka, bu saldırgan bir hayalet değil.
Çok güçlü olsaydı seni öyle kurtarabilir miydim? Bir de bu var.
Evet kurtaramazdım. Kurtarırdın kurtarırdın ya.
Ben fena bir şeyim ya.
Sen, sen seviye kurtarma timi amına.
<laughs> Tolga Wraith'i bul.
Kanka yok, net Wraith değil.
Bak şuna.
Bak tütsü yakılarak geçici olarak da durduğu olabilir diyor yani. Anladın mı?
Kim bu?
Spirit.
Bastık geçtik.
Sen yaktın kanka tütsüyü, bir neye uğradığını şaşırdı o.
<laughs> Lan o hepsinde var.
Lan sus sus gel hadi.
Tolga beni bir koru be.
Yok yok Seo gel.
Bak bak. <laughs>
Wraith'se saldıracak bastığında ya.
Öyle mi?
Toksikleşiyor işte kanka.
E, bastı.
Nerede?
Y- Yürüme sesi geldi. Senden gelmiş.
Ben yürümüş olabilir miyim? Olabilirim tabii.
Aha. Bir şey attı yine burada. Oğlum Twins mi acaba lan?
Kanka Twins saldırıyor be. Aa bastı.
Bastı. Yine bastı.
Yo bir kere bastı o ses çıktı amına.
Aya ayak izi var kanka.
Evet şeyde de oluyor ki Wraith'te de. Bak yine bastı. Bak bunlara basıyor komple.
Hayır, Wraith şey yapıyor oğlum. Toksik etki verdirtiyor. Tuz bozuluyor, bir de saldırıyor. Saldırma şansı artıyor.
Ee, e, tuz.
Ayak izleri üç.
Oğlum saldıracağım mı saldırmayacağım mı artık ya?
Kanka bu Spirit.
Aha.
Saldırıyor mu?
Aynen. Çok hızlı.
Çok mu hızlı?
Ananı sikeyim. Nasıl aldın oğlum beni? Sokuk.
Seviyor.
Kanki elimde tütsü varken aldı beni.
Spirit kanka, Spirit. <laughs> Değil mi Spirit?
Spirit mi diyorsun?
Haç ile hayaletin avlanmasını engelleyin diyor.
Ee, içinden çıkıyor. Nasıl engelleyeyim oğlum? Oğlum buralar örümcek ağı. Üf. Her yer örümcek ağı lan. Tolga çok iyi lan.
Girsem beni yakalar mı?
Bu yoktu lan sanki. Var mıydı?
Vardı vardı, örümcek ağı şeyi var.
Her yer ama.
Seviyor. Sen mi yürüyorsun oğlum içeride?
Şu an tam önündeyim. Ama ben yürümüyorum. O yürüyor. Benim bir fotoğrafımı çek kaç kanki. Bir şey diyeceğim. Her yer örümcek ağı kanki. Normal mi bu? Yo onun dolaştığı yerler mi örümcek ağı sadece?
Evet. Olabilir. Ve
Bak garaja geldim. Garajda örümcek ağı yok.
kanka etkileşim etkileşim bir sürü şey çektim he.
Ha. Yo o her yer örümcek.
Bak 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 bak.
Tamam sen parayı şey yapma ya. Piç etme parayı.
Bak bak bak. Oh.
Bak bak şuna bak. Üf. Lan mouse'u nasıl?
Bir şey diyeyim mi? Öf. Öf yani.
Ha. Üf üf.
Ama hayaleti hayaleti şey yaptım.
Kameraman. Ama benim ölümü çekememişsin kanki.
Çektim kanka.
Ceset ha varmış tamam.
Var var arkada bak. Bir sürü şey çektim ben.
Tamam kimi seçiyoruz? Aha kapıyı açtı. Kanki kapıyı. Gerçi kapıyı açsan olur.
Kanka Spirit Spirit net.
Tamam bas Spirit'i geç.
Amına koyayım, Wraith de olabilir.
Yok Wraith değil. Bas Spirit'i geç.
Twins de bir göz kırpmıyor gibi değilse ben Twins de demek istiyorum da yok kanka.
Kanki öbür taraftan hiç gelmedi. Bence Twins'i eleyebiliriz. Hiç eşya atmadı. Dur bir kontrol edeyim yerleri.
Kanka yok yok. S- Spirit şey seviyor zaten. Saldırmıyor ama misafirperverliğini zorlarsan şey yapıyor. En üst düzeyde savunuyormuş.
Kanki net Spirit ya net Spirit.
Öldürmüyor. Spirit Spirit kanka.
Hani elimde tütsüyle saklanma yerinde oturmuşum. Yakmışım tütsüyü atmışım kafasına. Gelip beni buluyor. Öyle basit değil bu işler.
Yok yok kanka, basit değil. Ben verdim Spirit'e.
Ben de verdim Spirit'i bu arada.
Haç ile hayaletin avlanmasını engelleyin görevini yapamadık ama olsun.
Kanki içine attım hacı. Daha ne yapayım?
on beş dakika olmuş. Bir tur daha mı yoksa şey mi?
Durdurayım mı?
Ha?
Twins'miş bak.
Ben demiştim zaten.
<laughs> Twins'i eleyebiliriz.
<laughs> Abi öbür taraftan hiçbir şey olmadı ki. Sadece tek yerdeydi ya.
Bana kırpmıştı bak gözü. Ben söyledim sana.
Hayır biliyorum okey. Onda ben de hemfikirim de. Bana da bir göz kırpmadı değil ama abi ne bileyim ya.
Devam devam. Bildik bildik.
Spirit taklidi yapan Twins. Mi niye özeniyor?
Hayır hayır, hani bunlar şimdi ikiz ya Seyo.
Ha.
Birisi Spirit'miş, diğeri de şeymiş işte.
<laughs>
Wraith'miş.
Aynen olabilir.
Anladın mı?
O yüzden Twins. Aynen mantıklı. Çok mantıklı.
Tekil değil yani. İki tane hayalet var. Biz birini bildik bence. Ben birini ben birini bildiğimizi düşünüyorum.
Bence de. Diğerini de bildik. Oğlum kanıtlarda zaten üç tane kaldı. Biri Twins, diğer ikisini zaten bildik. İkisi iki tane olduğu için de ti- amına koyayım.
Zaten yani. Oğlum za zeka patlaması ya.
Fenayız ya.
Ze
Fenayız ya. <laughs> Şu beyin fışkırtma şey, e, beyin şey oluyor ya editi.
He.
Ondan bu tam o düşünce yani böyle tam böyle patlama yani.
Evet evet. Aynen. <laughs> Beyin patlaması.
<laughs>
Bu kimmiş? Aa kardeşi lan. Seyo. Ya akraba ya kardeş bak daha deminki Jane Elliott'tu, bu Carol Elliott.
Oğlum bütün Elliot'lara sarılmış bunlar.
Hayaletin tuzun üstünde yürümesini sağla. Haçı de e, aynı oğlum bu.
<laughs> Go go go. Lan yine ters tarafa düştük ama.
Şuradan kamera bu. <laughs> Sen alıştın iyice.
<laughs> Oğlum hep soldaymış gibi geliyor.
Şey küçük ev oynuyoruz ya genellikle. O yüzden.
Onun sol muydu?
He, soldan böyle gidiyorsun direkt.
Tamam nakliyat S E O başlıyor göreve.
Başla başla oh oh.
Sen lanetli şeyi yapsana.
<laughs> Gidip bakayım mı? Dur.
Yok yok kullanma bul sadece.
Yok yok bekle sen bekle. Kanka aşağıdaki şey yok. Sigortayı açtım. Genç misin? Yaşlı mısın? Neredesin? Kanka old.
Oo, ben bu duydum buradan amına koyayım.
Old seviyor old.
O nasıl bir bağırma? Ne yaptın oğlum hayalete?
Seviyor seviyor seviyor.
Sen çok kızdırdın o hayalete ha.
Kanka burada şey var, bebek var.
<laughs> Kullanacak mısın peki?
Kanka saklanma yeri bulayım. Ya da şey fener alıp geliyorum. Sen tütsülerini elinde hazır tut da beni yine kurtarırsın.
<laughs> Getiriyorumdur.
Fener var mı burada hiç?
Yok.
Hı, kamerayı şuraya atayım. Fener alayım bir tane. Bu Deogen olabilir ya. Yine bak ruh telsizi var.
Deogen Deogen kesin Deogen.
Neyi buldun? Bebeği mi buldun Voodoo?
He he. Ulan bütün hayaletlerle de konuşmazsın ki be.
Bütün hayaletlerde Deogen çıkmaz ki be.
Seviyor, kalbine sapladım. Tek bir tane deneyim dedim, kalbine saplandı kanka.
Tolga tütsü yok. Tütsü yok. Tütsüleri içeri attım kapının önüne. Alamıyorum.
Kanka hayır hayır yapma yapma manyak. Manyak.
Geldin mi? Ee? Lan? <laughs> Kanki dışarı çıktın. Dışarı.
Biliyorum kapıyı açtım son bir kez belki dedim kurtulurum da.
<laughs> Ananı sikeyim çok iyi. Oğlum desene kapıda. Basacaktım, bir tütsüm vardı.
Lan dedim bas diye niye basmadın ya?
Demedin ki <laughs> hayır hayır yapma dedi. O sayılır mı?
Sayılır sayılır.
Nereden çıktı saldırırken?
Kanka kalbine sapladım, yanımda belirdi şerefsiz.
Yeri belli olmuyor mu öyle?
Yok kanka belli oluyor olabilir. Şey yap. Ee, gel gel gel. Bana doğru gel, bana doğru gel.
Neye gel?
Kalbinle hisset beni.
Dur seni hissedeceğim şimdi. O yine bu holde galiba lan.
Sen hisset hisset.
Dur dur hissedeceğim.
Kanka bir tane deneyeyim dedim, tamam mı?
Saklanma yeri nerede kanki?
Gel gel gel. Saklanma yeri yok. Gel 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 gel. Bak hissediyorum bak beni kalbinde. Gel gel. Yanlış yere.
Dur bir şuraya da bir bakayım. Bura değil. Bu odayı sil amına koyayım. Gerçi dur içeriye de bakayım ya.
Mutfağın oradan çıktı Seviyor, mutfağın oradan.
on derece aslında burada olabilir de. Oğlum kapat burayı, bura değil.
Mut mutfaktan çıktı kanka direkt. Hayalet haberin olsun.
Sen mutfaktan oraya iyi kaçmışsın ha.
Bak aşağıda da bir şey attı.
Ananı sikeyim bir şey attı.
Mutfakta kanka bu.
üç derece.
Aşağıda atıyor kanka.
bir derece.
Kanka bu poltergeist olabilir mi? Çok şey fırlatıyor.
Çok attı. Bayağı attı. Tablo düştü bak.
Poltergeist olabilir kanka, çok atıyor.
E M F'im olması lazımdı şu an ya.
Poltergeist E M F beş mi? Poltergeist parmak izi kanka.
Hayır. iki.
Parmak izi hayalet yazısı kanka. Onlara ara.
Aha tuza bastı. Fotoğraf kamerası yok mu amına koyayım?
Saldırıyor.
Saldırmıyor.
Oğlum. Oh. Ha?
Kanka bu Twins mi?
Kanki. Bak iki oldu, sikeceğim, üfleme.
Kanka bu Twins olabilir mi? Bir aşağıdan bir yanından şey yaptı.
Oğlum kedi de miyavladı, altıma sıçmak üzereyim şu an. Ne oldu Mia? Kanki olayı görmedin değil mi? Bir şey bana doğru koştu. <laughs> Kitabı mitabı attım. Kulağıma geldi. Tısladı. Orospu.
<laughs>
<laughs> Açıyla hayaletin avlanmasını engelleyin. Av sırasında hayaletinden kaçmasını sağlayın. Şimdi amcaoğlu. Ne yapacaktım? Bir kamera alacaktım. Sonra şuradan sağlıkları çak abi. İki tane de sağlık çaktım. Ondan sonra
Büyük ihtimalle kesmeden koyarım ya. Ya da keseyim mi, ne yapayım?
kesersin ufak ufak.
E edite gerek var mı? Sarıyor sarıyor böyle, sarıyor sarıyor.
Oh, ceset kanıtı beleş. Lan fenerim nerede ha? Kanki şimdi beni Allah koruyacak.
Et duanı seviyor. Bildiğim bütün duaları et.
Ettim.
Tamam.
<laughs> Bu kadar bildiklerim.
<laughs> Günün ateisti seviyor.
<laughs> Bir şey diyeyim, şunu şuraya bir atar mısın lütfen? Çok teşekkür ediyorum. Allah'ım ne olursun <laughs> saldırmasın. Şu an değil. Not yet. Dur şu, bak.
Poltergeist kanka, bebek falan fırlatıyor.
Bence de poltergeist.
Ulan nasıl ölmüşüm be.
Lan fotoğraf kameram nerede?
Seviyor bak, yine bir şeyler fırlatıyor. Poltergeist oğlum bu.
Kanki kapıya dokunması lazım acilen.
Çek fotoğraf kamera.
<laughs> Hayalet fotoğrafı çektim. İyi para alacağız. İyi para alacağız.
İyi para alacağız, iyi para alacağız.
Ee,
Kendini göstermiş kanka.
kolaydı.
Git benim öldüğüm yerde şey bebeği de çek.
Sokturtma bana bebeğine şimdi kanki. Benim parmak izi şeyle gelmem lazım buraya.
Benim bebek nereye düştü lan?
Sağa düştü şeye. Ben gördüm onu.
He, burada tuvaletin orada kanka, bebek buraya düşmüş.
Cesede bak amına koyayım.
Çok temiz ölmemiş miyim ama?
Bak solda solda he. Lan aldın mı sen bebeği? He.
Aldım. Bir de bunu alınca W basıyorum yamuk yürüyor bak. Ters yürüyorum ha.
At fotoğrafını çek fotoğrafını.
Bayağı ters yürütüyor ha. Kameram nerede? Allah'ım. Yenisini al amına koyayım. Bayağı ters yürütüyor ha. Sağ sol A D M A D karışıyor. Şimdi elimizde ne var? Bir tek ruh telsizi mi?
Evet.
Bence Poltergeist net.
Bir de çok fazla bir şeyler fırlatıyor.
Bence net Poltergeist.
Bence de net poltergeist.
Garajda mı şeyde mi onu bilmiyorum tam. Ya gitmişken iki tane sağlık çaksana gerizekalı sev.
Gerçekten ya.
E, bir tane yiyebildim.
Demek ki o kadar düşmemiş.
Poltergeist işte. Ama bir şey attı değil mi?
Ya, kapıya dokundu. Bir sürü kapıya dokunuyor. Kolaydı mıydı?
Etkileşim saydı kanki. Net Poltergeist diyebilir miyiz?
Net diyebiliriz ya. Her tarafa dokunuyor. Push senin akıl sağlığını düşürüp saldıracak işte.
Kanki Dots bakabilir misin?
Bende gözükmüyor.
Saklanma yeri yok şaka gibi ya. Ghost Orb bakmış mıydın sen?
Bakmış mıydım mı? Yok.
E, yazı yazmış ya bu.
Yazı mı yazmış ya bu?
Poltergeist'i geç abi.
Kanka, kanka poltergeist.
Bas Poltergeist abi.
Bu bildiğimiz poltergeist. Yani
Bayağı Poltergeist. Ananı sikeyim kanki Deogen olabilir lan.
var mı lan Deogen?
Var ama seni kovaladı ya sen öldün.
Lan manyak beni kovaladı aynen doğru.
<laughs> Ama burada görünce bir canım çekiyor biliyor musun?
Yok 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 polter şey değil. Deogen değil.
<laughs> Görev ne?
Poltergeist'in poltergeist hali yani.
Görev ne? Hmm.
Av sırasında hayaletten kaçacaksın.
Görev kaçmayı denesen mi saldırtıp?
Yok yok kanka iyi para var şu an bizde. Bakayım fotoğrafına.
Ayak izleri bir amına. Neyse bas geç ya.
<laughs> Ayak izleri.
Poltergeist, Poltergeist.
Net net.
Net ya çok net. Bu da yan, bunda yanılmam net. Hani buna çok eminim hani.
Yok böyle parmağımızı bandık, kokladık, yedik. Poltergeist kanka bu.
Kesinlikle.
Tamam Mora'yı ben de biliyordum Mora'yı olduğunu.
Ben de Mora'yı demiştim zaten.
Çünkü beni nasıl kovaladığını gördüm kanka. Beni bırakmadı.
Aynen kesinlikle.
Biliyorduk yani kanka.
Bak hapları attım saldıramadı. Abi ben dedim Mora'yı.
Evet bak.
Ben Mora'yı dedim.
Çünkü kanka bu oyunu biliyoruz kanka biz. Anladın mı?
Biz bu oyunu bu oyunu biz yazmışız.
Öyle sa- sahteler gibi değiliz yani.
Bayağı biz yazmışız bu oyunu ya.
Biz ba- başarıyoruz yani bu oyunu.
Gerçekten.
Neyse yirmi yedi dakika olmuş. Bir dahaki bölümde görüşür müyüz? Görüşürüz, değil mi?
Görüşürüz değil mi? Lan. Dur. Seviye. İyi iyi hadi.
Bas kapat işte ya, Allah Allah.
<laughs> İyi iyi hadi görüştük görüştük.
<laughs>